Sorumuza başlayabiliriz arkadaşlar. Hemen okuyalım. Homojen ve izotropik malzemeden yapılmış 16 mm çapında. D16 yani ve 500 mm uzunluğunda L'miz yapımızın boyu 500 mm'ymiş. Bir çubuğun 12 kN eksenel yüke maruz bırakıldığında boyunun 300 mikrometre uzadığı ve çapının 2.4 mikrometre kısaldığı görülmüştür. Bu malzemenin elastiklik modülünü ve arkadaşlar Poisson oranını sormuş. Arkadaşlar ben her zaman ne diyorum? Sorulara başlamadan önce sorunun bize verdiği değerleri bir yazın. Çapımız 16 mm. Boyumuz 500 mm. Başka ne vardı? Kuvvetimiz F kuvveti 12 kN. Daha sonrasında da arkadaşlar çok uğraşmadan böyle direkt soruya girerken yapılacak bazı şeyler var. İlk olarak arkadaşlar biz bu kuvvetin uygulandığı kesit alanını bulabiliriz. Ve bu kesit alanı bulmak bizim için en kolay iş arkadaşlar. Bizim kesitimiz dairesel bir kesit arkadaşlar. Ve bu dairesel kesitin alanı nasıl hesaplanıyordu? Alan eşittir pi d kare bölü 4 veya arkadaşlar pi r kare. Öğrencilik dönemlerimde arkadaşlar mukavemet dersinde sınıfta çok tanımadığım bir arkadaş hocamıza buradaki 4'ün arkadaşlar nereden geldiğini sormuştu. Şu an o geldi aklıma. Pi r kare R ne? D bölü 2. Sen D bölü 2 yaparsan ve bunun karesini alırsan ne olur arkadaşlar? D kare bölü 4. Buradaki 4 de buradan geliyor. Bu videoda öğrenmiş oldunuz zaten. Eşittir diyorum arkadaşlar. Şu pi r kareyi silelim. Pi zaten pi çarpı çapımız ne kadar? 16 karesi bölü 4. Buradan arkadaşlar hemen bir hesap yapalım. 16'nın karesi çarpı pi bölü 4'ten benim kesit alanım arkadaşlar 201.06 geliyor ama bunu 201 olarak alabiliriz arkadaşlar. 201 milimetre kare olsun. Daha sonrasında arkadaşlar biz neleri bulabiliriz ona bakalım. Soru bize bir kuvvet vermiş. Biz de bir kesit alanı bulduk. O zaman arkadaşlar ne yapacağız? Kuvvet bölü kesit alanından gerilmeyi bulacağız. Hemen gerilmeye geçelim. Sigma eşittir F bölü A. Tabi buradaki gerilme arkadaşlar x ekseni doğrultusundaki gerilme. Poisson oranı konu anlatımında da bahsetmiştim arkadaşlar. Buradan x'teki kuvvetim ne kadar? 12 kN. 12 çarpı 10 üzeri 3'e yazdım. Buradaki 10 üzeri 3 nereden geldi arkadaşlar? Kilonewton'u Newton'a çevirdim. Bundan dolayı da 12'nin yanına 10 üzeri 3 ekledim. Bölü diyorum. Alanımız 201 mm kare. Buradan arkadaşlar 12.000 bölü 201'den 59.7 Megapascal olarak sigma x'imi buldum. Daha sonrasında arkadaşlar benim bir şekilde bu elastiklik modülüne gitmem lazım. Önceki videolarda anlattığım formülleri bir hatırlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Nereden gidebilirim? Bir Hooke kanunu vardı. Sigma eşittir E çarpı E'ydi. Bir de arkadaşlar yer değiştirmeden bahsetmiştim. Delta demiştim. Ve arkadaşlar onu delta eşittir birim şekil değişimi çarpı uzunluk olarak söylemiştim. Burada arkadaşlar biz bu formülü kullanarak işlemlerimize devam edebiliriz. Burada hemen birim şekil değişimini yalnız bırakalım. Birim şekil değişimi eşittir delta bölü L. Soruda bize ne demiş arkadaşlar? Bakın şurada. Yapının arkadaşlar boyu 300 mm uzuyormuş. Uzama hangi tarafı olur? Bakın x eksenindeki tarafa doğru. O zaman arkadaşlar ben hemen buradaki formülümü şöyle x olarak özelleştiriyorum. Ve diyorum ki birim şekil değişimi eşittir. X'teki uzamam ne kadardı arkadaşlar? 300 mikrometre. 300 çarpı 10 üzeri eksi 3 yazdım. Bölü dedim. Boyum ne kadar? 500 milimetre. Burada arkadaşlar bakalım x'teki birim şekil değişimimiz ne kadar çıkıyormuş. 6 çarpı 10 üzeri eksi 4 olarak bulduk. Daha sonrasında arkadaşlar bir de soruda bize ne demişti? Bu yapının çapı 2.4 mikrometre kısalıyor. O zaman arkadaşlar ben geliyorum hemen ve diyorum ki birim şekil değişimi eşittir delta bölü D. Burada neden D kullandım arkadaşlar? Çünkü şu anda çaptan bir daralma söz konusu. Üst tarafta arkadaşlar belirli bir boyumuz vardı ve boyumuz uzamıştı. Alt tarafta da şöyle kırmızı yapalım. Alt tarafta da arkadaşlar belirli bir çapımız var ve o çap belirli bir miktarda daralacak. Bundan dolayı alt tarafta D'yi koymuş olduk. Ve arkadaşlar bizim bu çapımızın daralması hangi eksende olacak? Z'de mi, Y'de mi?
Oo, çok kritik.
Ne oluyordu arkadaşlar? Yapımız izotropik olduğu için hiç fark etmiyordu. İstediğimizi kullanabiliriz. Ben şimdilik Y'yi kullanayım. Ve diyorum ki arkadaşlar eşittir. Delta'ya ne kadar demişiz? 2.4 mikrometre. Ama arkadaşlar benim bunu milimetreye çevirmem lazım. Çünkü çapım milimetre. Bölü diyorum. Çapım ne kadar arkadaşlar? 16 milimetre. Bakalım doğru mu? Evet, 16 milimetre. Ve arkadaşlar buradaki durumda bir daralma yani negatiflik olduğu için bu eşitliğimin önüne de eksi ifademi koyuyorum. Ve hemen hesaplayalım. Bu eşitliğim sonucunda y'deki birim şekil değişimi eksi 1,5 çarpı 10 üzeri eksi 4 olarak geliyor. Buradan sonra ne yapacağız arkadaşlar? Hemen ona da bakalım. Ne yaptık? Geldik birim şekil değişimlerini bulduk. X'tekini bulduk, Y'dekini bulduk. Bunları bulmadan önce biz ne yapmıştık? Dikkat ettiyseniz X'teki gerilmeyi de bulmuştuk. O zaman arkadaşlar benim elimde X'teki gerilme var. X'teki birim şekil değişimi var. O zaman ne yapacağım ben? Hemen gideceğim ve Hooke abimizin bir tane yasası vardı. Gidip o yasanın gereğini yapacağım. Sigma eşittir E çarpı E demişti. Ben de X için her iki ifadede olduğundan dolayı şu şekilde sigma X Eşittir E çarpı epsilon X yapıp değerleri yerine koyacağım ve arkadaşlar yapımın elastiklik modülünü bulmuş olacağım. Gerilmemizi kaç bulduk? 59.7 eşittir elastiklik modülüm çarpı birim şekil değişimi ne kadar? 6 çarpı 10 üzeri eksi 4. Buradan arkadaşlar elastiklik modülünü yalnız bırakırsak 59.7 bölü 6 çarpı 10 üzeri eksi 4'ten benim elastiklik modülüm 99.500 megapascal, yani arkadaşlar 99,5 gigapascal olarak gelecek. Elastiklik modülünü bulduk. Daha sonrasında Poisson oranını bulalım. Poisson oranı ne demiştik arkadaşlar? Nü eşittir. Bir tane eksimiz vardı. Bölüm çizgimizi atalım. Üst tarafta enine şekil değişimi, alt tarafta da boyuna şekil değişimi vardı. Üst taraftaki enine şekil değişimi arkadaşlar bizim burada birim şekil değişimi y olarak bulduğumuz değer oluyor. Hatta önce şöyle bir yazalım. Enine şekil değişimi ne kadar? Eksi 1,5 çarpı 10 üzeri eksi 4 bölü dedik. Boyuna şekil değişimi ne kadar? 6 çarpı 10 üzeri eksi 4. Buradan da arkadaşlar Poisson oranım eksi 0,25 olarak geliyor. Tabi bu eşitliğin bir de önünde eksi vardı arkadaşlar. Buraya da eksi yaparsak benim Poisson oranım 0,25 olarak gelir.